İlayda Alişan yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Anne tarafından Erzincan, baba tarafından Trabzonlu. Behçet Kemal Çağlar Lisesi'nde eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde moda tasarım okudu. Hayatının dönüm noktası olarak babasının arkadaşının habersiz bir şekilde kendisini ajansına kaydetmesi oldu. Bununla birlikte küçük yaşlardan itibaren sektöre giriş yaptı. Oyunculuk hayatına reklam filmlerinde oynayarak başladı. Nestle, Coca-Cola, Ülker, Akbank, Eti gibi birçok markanın reklam filminde oynadı. İlk olarak iki bin on bir yılında başrollerinde Çetin Tekindor ve Bülent İnal gibi oyuncuların bulunduğu Bir Çocuk Sevdim dizisinde Merve karakteriyle rol aldı. Kariyerine T R T'de yayınlanan Gönül Hırsızı ile devam etti. Ardından Ayçe Bingöl, Evrim Alasya ve Ekin Koç'la birlikte Benim Adım Gültepe'de Nurten karakteriyle dikkat çekmeye başladı. Dizinin yönetmenliğini Zeynep Günaytan ve Deniz Koloş yaptı. Senaryosunu Vural Yaşaroğlu yazdı. Kariyerini iki bin on beş yılında yer aldığı Serçe Sarayı'nda Sinem karakteriyle devam etti. Dizi genç yaşta dul kalan Serçe'nin çocukları ve kız kardeşiyle verdiği hayat mücadelesini konu edindi. Başrollerinde Songül Öden, Mert Fırat, Alican Yücesoy, İpek Bağrıaçık isimli oyuncular yer aldı. Ardından Ay Yapım imzalı Bana Sevmeyi Anlat dizisinde Eylül karakterine hayat verdi. Dizi olarak Beyaz Gece adıyla gösterime girecekken yapım şirketi başrol oyuncularından Gökçe Bahadır ile anlaşmayı bozdu ve dizinin yeni başrolü Seda Bakan oldu. Böylece dizinin ismi Bana Sevmeyi Anlat olarak değiştirildi. Dizide Seda Bakan, Kadir Doğulu, Mustafa Üstündağ ile birlikte çalıştı. Dizi düşük reyting sebebiyle yirmi ikinci bölümde sona erdi. Sonrasında Rüya dizisinde canlandırdığı Cemre karakterine hayat verdi. Gold Film imzalı dizinin yönetmenliğini Cemal Şan yaptı. Başrollerini Hazal Filiz Küçükköse ve Ceyhun Mengüroğlu paylaştı.
Dizi on bölüm sonra yayın hayatına veda etti. Kendisini daha büyük bir kitleye ulaştıran Ay Yapım'ın fenomen dizilerinden Çukur'da Akşın Koçovalı karakterine hayat verdi. Başrollerinde usta oyuncu Perihan Savaş, Ercan Kesal, Aras Bulut İynemli ve Rıza Kocaoğlu gibi önemli isimlerin bulunduğu set ortamını bir okul olarak tanımladı. Gösterdiği oyunculukla takdir topladı. Çukur'dan sonra Netflix'in ilk Türk orijinal dizisi olan Hakan Muhafız'da Aylin Erman karakterine hayat verdi. iki bin on dokuzda Erdal Özyağcılar, Erkan Avcı gibi başarılı oyuncularla beraber Şampiyon'un kadrosuna katıldı. iki bin yirmi bir yılında dijital içerik platformu olan Gain'in orijinal dizisi Terapist'te Özlem Narin karakterini canlandırdı. iki bin yirmi birde Fox'ta yayınlanan Masumiyet dizisinde Ela Yüksel karakterini canlandırdı. on dokuz yaşındaki Ela'nın yanlış adama aşık olmasıyla değişen hayatlar konu edindi. Dizide Mehmet Aslantuğ, Serkan Tütüncü, Hülya Avşar, Deniz Çakır gibi başarılı oyuncularla birlikte rol aldı. iki bin bir yılında Kırmızı Oda dizisinin kadrosuna katıldı. Süveyda karakteriyle başarılı bir performans sergiledi. İlayda Alişan, Masumiyet dizisindeki rol arkadaşı Serkay Tütüncü ile aşk yaşadı. İkili ilk başlarda ilişkiyi reddetse de son dönemlerde el ele pozlar verdi. Fakat ilişki uzun sürmedi. Çift ayrıldı. O Ses Türkiye yılbaşı için özel programında sahne alması beklenen isimler arasında yer alıyor.